Doktor Figen Es hocamız bizimle beraber. Figen Hanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş buldum, Allah razı olsun. Benim bu aile okulundaki e, rolüm olarak kendime belirlediğim e, alan daha çok Mevla bizi insan eyleye noktasından bir hareket.
Evet.
Yani e, kadın olmadan, erkek olmadan önce insani noktadaki ortak değerlerde e, birbirimizi desteklemeye ve geliştirmeye ihtiyacımız olduğu noktası.
Hı hı.
Yani e, bir kadında da erkekte de yalan kötüdür. Bir kadında da erkekte de kabalık kötüdür. E, dinlememek, üsluba dikkat etmemek, e, ego, bunlar kötüdür. Buradan hareketle e, bizim aile yuvasından ne beklediğimizi yolculuğuna giderken yetiştireceğimiz nesille ilgili sorumluluklarımızı da düşünüp kendimizi tekrar bir tanıma yolculuğu.
Hı hı.
Mesela Efendimizin hadisi şerifi var. Hani eş, evlilikle ilgili düşündüğünüzde sallallahu aleyhi ve sellemin e, bir insanı tanımak istiyorsanız alışveriş yapın, yolculuk yapın, yemek yiyin. Şimdi bu aynen nişanlılık dönemi, birbirini tanıma evlilik öncesi dönem için de e, geçerli. Bunların helal dairede uygulanabileceği alanlar olur. Yani e, bir yemek e, noktasındaki davranışından, cömertliğinden, e, iktisat ya da tutumluluğuna, e, alışverişteki davranışına değişik e, ölçütler olabilir.
Hı hı.
Ama bunların hepsinin öncesinde insani noktalar. O yüzden ben bu programda e, bana düşen noktasında sen nezaket konusunun önemi üzerinde durmak istiyorum. E, dinlemenin e, önemi üzerinde. Yani çok da konuşan birisi olarak e, <laughs> dinleme e, konusunun, e, dinleme becerisini geliştirmemiz lazım.
<laughs>
Çünkü biz korku ve güç toplumunda neşet eden insanlarız. Yaşadığımız ülkede algıları e, korkuyla ve güçle e, yönetiyorlar. İster istemez bunların bizde bulaşıkları var.
Hı hı. Hı hı.
Biz de e, evde gücü ge- eline geçirenin hakim olduğu bir sistem içinde gidiyoruz. Mesela evliliğin ilk yıllarında ekonomik güçle birlikte e, biraz e, erkek erkil bir topluluktan gelmemizin getirdiği erkek güçlüyken sonrasında e, çocukların doğumu, e, bir takım e, ilişkilerin ilerlemesi kadını güçlü hale getiriyor. Başında erkek, er, arkasında evliliğin ilerleyen yıllarında kadın komutan rolünde hep böyle bir savaş halinde, hep bir cenk halinde gidiyor. İki savaşan e, kitlenin arasında da çocuklar fillerin arasında ezilen e, Çimenler misali nesil anne babadan uzaklaşırken anne babanın değerlerinden de uzaklaşıyor.
Evet.
Özellikle, e, benim bu geldiğim ülkeler itibariyle en çok, e, evlilikle ilgili, e, birbirinizle ister geçinin ister geçinmeyin, ister birbirinizi dövün ister sevin. Bunlar artık hiç umuruma gitmiyor ama, e, hakka girmeyin. E, yani evliliğin en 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 başında kul hakkı noktasında bir önce kendinizi bir tanıyın.
Hı hı.
Eşlerin hakkına girmekten, çocukların hakkına girmeye kadar. Yani, e, aslında aile, evlilik okulu dediğiniz yol, yol, e, insan olma yolculuğu. Mesela bulunduğumuz yerlerde boşanmalar çok. Yani kendi ülkemizle ilgili olmayan kişiler arasında da. Ama net olan bir şey var ki devlet tarafından oturtulmuş bir, e, sistemler manzumesi var. Yani markette on parça, e, çantasında, e, numune olanla bir tane olan aynı sırada gidiyor. Hakka dikkat ediyor. Biz bunu aslında İslami vasıf olarak görüyoruz. Ama Müslüman kişilerin aile hayatlarına baktığımızda da, e, hak konusunda, e, dilden öteye gitmeyen bir hali görünce gidiyoruz. Yani birbirini tanıma, birbiriyle ne kadar yakın olabilir, uzak olabilirden önce kendini tanıyıp kendi kimliğini netleştirme, e, de evlilik öncesinde ve evlilik içinde önemli bir konu diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. İki tane önemli vurguya sahipti ilk giriş konuşmanız. Bunlardan bir tanesi işte maddi anlamda geçim meselesi. Fakat asıl mesele dinleme meselesi. Şimdi eşler birbirini nasıl dinlemeli? Biz dinlemeyi özellikle de erkeklerin kadınları dinlememesi olarak duyuyoruz. En çok karşılaştığımız hadiselerden bir tanesi bu ne yazık ki. Kadın da, kadın tarafından baktığımızda da erkeğin dinlenmemesi meselesiyle karşılaştınız mı? Bu birincisi. İkincisi de erkek kadını nasıl dinlemeli, kadın erkeğe nasıl davranmalı, nasıl dinlemeli? Bununla alakalı bize tecrübelerinizden de yola çıkarak neler söylersiniz?
Estağfurullah. Tecrübeler kötü tabii de.
<laughs>
E, dinleme derken sözünü dinlemek değil benim burada da söyleyeceğim şey.
Anlıyorum, evet.
Mesela, evet, mesela ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz ama, e, diyelim ki siz beni dinlerken şu an benden sonraki konuşmacıyı düşünebilirsiniz ondan sonra.
Hı hı.
E, mikrofondan kulağınıza gelen sesleri düşünebilirsiniz. Bir yığın konuyu düşünebilirsiniz ama dinler görünürsünüz.
Hı hı.
Bunu anlar eşler. E, yani bir taraftan hani eşantiyon kabilinden veya mücadele etmek için dinleyebilirsiniz. Söylediği cümledeki açığını yakalayayım da e, ben ona haddini bildireyim.
Hı hı.
Hani karı koca arasındaki e, diyalog açısından. Böyle bir dinleme değil. Yani lakayt ya da mücadeleci bir dinleme değil de e, ben karşımdaki kişiyi gerçekten e, hayat arkadaşım olarak seçmişsem Eee, ona değer vermek durumundayım. O Allah'ın bana emaneti. Bu kadın için de erkek için de. Yani kadın erkeğe, erkek kadına emanet. Yani eline mahkum, muhtaç birisiyle, eee, geçinmek zorunda, yaşamak zorunda olduğu bir hayat olarak değil de Allah'ın kendisine verdiği bir emanetle aslında he hüküm hükmünü Allah'a, ııı, bakarak, eee, dinleme.
Hı hı.
Öyle olunca mesela ben, eee, birbirimizle olan ilişkilerimizdeki lakaytlık, ııı, dengesine bakarak diyorum ki bizim namazlarımız da böyle. Eee, bizim ibadetlerimiz de böyle. Eee, yani bu, ııı, kişinin e temel vasıflarının bütün hayata bir yelpaze gibi, eee, yayılmasıyla ilgili bir konu. Yani aslında evlilik bu işin açığa çıktığı, çiçek açtığı nokta oluyor.
Hı hı.
O o problem ortaya çıkana kadar o kişinin kendisini sakladığı veya, eee, göstermediği bir yığın hayat içi konuda, eee, zaten Allah'ın razı olmadığı bir yolculuk yapmış oluyor. Ama evlilikte nasıl bir şey var? Eee, artık son nokta ve bunlar, eee, ister istemez açığa çıkıyor.
Evet.
Yani biz problemsiz bir, eee, evlilik düzeni istiyorsak güzel insan yetiştirmek noktasında, eee, çaba göstermek zorundayız. Mesela sadece dinleme değil de üslup vardı.
Evet.
Bir de kendini tanıma vardı.
Hı hı.
Buna ister psikolojik testler deyin, ister enneagram deyin, ister bedensel, dokunsal deyin, ister zihinsel deyin, öfke kontrolü deyin ve ço- problemleri çözüş, çözüş metodu deyin. Yani aslında, eee, evlilik, eee, hakikaten uzun ve, eee, insana çok büyük eğitim veren bir yolculuk.
Evet.
O yüzden bu yolculuğa hazırlıklı çıkmak lazım.
İnşallah. Sizin şimdi siz konuşurken bir taraftan da sizin ders başlıklarınıza bakıyorum. Az önce siz özetlediniz böyle tane tane. Nezaket kurallarının öneminden bahsedeceksiniz derslerinizde. Az önce dediğimiz gibi karşımızdakini gerçekten anlamak için, gerçekten ona değer verdiğimizi hissettirerek dinleme neden önemli, bunu anlatacaksınız.
Evet.
Ve eşler arasında konuşma biçimi, konuşma üslubunun önemine temas edeceksiniz. Ben biraz daha açmanızı istirham edeceğim bir maddeye geldim. O da işte kişinin kendisini ve eşini tanıyabilmesinin önemine vurgular yapacaksınız. Bunu biraz daha açmanızı istirham etsem. İnsan kendisini tanıma yolculuğunda, sonra eşiyle beraber kurmuş olduğu o müessesede eşini tanıma yolculuğunda nelere dikkat etmeli?
Hı hı. Evet. Eee, benim yıllar önce, eee, Tanışıklığım olan bir, eee, psikolog arkadaş vardı. Evlilikle hiç ilgili sorunlarda öncelikle, eee, enneagram testi yaptırıyordu.
Hı hı.
Eee, hani, bu bu işin çözümü enneagram manasında söylemiyorum. O bir metot olarak. Şimdi mesela biz birçoğumuzun, eee, karşılaşmada ikinci, üçüncü, ııı, sorduğu sorulardan biridir. Burcun nedir? Eee, işte ikizler şöyledir, yengeçler böyledir. Hep böyle bir çözmeye çalışma, eee, hâlimiz var birbirimizi.
Hı hı.
Eee, bizim öğrendiklerimize göre, toplumun bize, eee, verdiği reflekslere göre karşıyı değerlendirme, bir kalıba, eee, o oturtma, eee, çabamız da var. Bu da ister istemez bazen bizi objektiflikten başka bir yere taşıyabilir. Nasıl? Eee, karşımda çok sinirli, eee, bir insan var ve bana karşı sesini yükseltiyor ama, eee, kendini tanıma yolculuğunda, eşini tanıma yolculuğunda gittiğinizde belki onun ailesi içindeki kendini ifade etme metodu sesini yükseltmesinden, eee, geçiyordu.
Hı hı.
Yani aslında sinirli olduğu kişi ben değildim. Tepki verdiği kişi ben değildim. Onun öğrendiği metot buydu. Bunu çözdüğünüz zaman hani direkt kendinize karşı yapılmış bir olay değil de, eee, düzeltilebilecek bir kıyafet gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Ama bazı hatalardan dolayı direkt suçlamaya, aşağılamaya, değersizleştirmeye muhatap ettiğinizde isteseniz de artık olay bir savunma saldırı mekanizması içine geliyor.
Evet.
Yani bizim manevi anatomi diye aslında büyüğümüz ifade ediyor. Biraz, eee, nefsini bilme yolculuğu. Evet, bu hep tasavvuf olarak, eee, bizde tasavvufi kalbin zümrüt tepelerinde gitme olarak, eee, düşünülür ama, eee, insanın manevi psikolojisini, eee, ba-, davranışlarını öğrenmesi de, eee, bence birçok, ııı, kuraldan daha önemli bir kural diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah.
Madde değil, kural demeyeyim de madde.
Figen Hocam çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok istifadeli bir e, ders programı olacak. Tabii e, ilk ders itibariyle baktığımız zaman e, aslında aile hayatı dediğimiz şey e, insanların en çok üzerinde durması gereken e, husus olacak. Çünkü o aile hayatında, aile müessesesinde çocuklar yetişecek. Çocuklar da anneden babadan nasıl görmüşlerse öyle yetişecekler. İnşallah sizin de vereceğiniz derslerle bu eğitime çok büyük katkılarınız olacak. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bana da bu imkânı verdiğiniz, zaman ayırdığınız için.